Evet değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Çoğu mezcinin yaşadığı bir sorun. Boş vitese geçmeme sorunu. Soğuk motorda göstereyim. Motorum soğuk. Bakın şu an. Bakın bire geçti. Tekrar boşa da geçti. Çok yumuşak bir şekilde bakın. Şıkır şıkır geçiyor. Çünkü yağ e, nispeten koyu kıvamda olduğu için vites rahat bir şekilde geçiyor. Ama gel gelelim motor ısındığında. Yani asıl problem motor ısındığında ortaya çıkıyor. Bu sefer ne oluyor? Vites geçmemeye başlıyor. Yaklaşık beş on kilometre içerisinde boş vitese geçişler imkansız hale geliyor. Böyle ışıkta falan güreş veriyorsun yani. Gerçekten çok sıkıntı. Şimdi bugün onun çözümünü göstereceğiz arkadaşlar. Çok da basit bir çözümü var. Motorumuzu ısıtalım, evimize gidelim. Orada bir sökelim bakalım neler olacak. Şimdi söylemek istediğim şeye tanık olacağınız yaklaşık kaç dokuz yüz otuz yedi işte yirmi yirmi beş kilometre gibi bir e, mesafeden geldikten sonra yaklaşık yarım saat işte kırk dakikalık bir yoldan geldikten sonra yağımız da ısındıkça vitesimiz biraz zor geçer oluyor. Bakın göstereceğim şimdi. bire geçti. Bakın uğraşıyorum. ikiye geçti. Boşa aldım ama motor stop etti. Ne demek istediğimi şimdi birazdan anlayacaksınız. Yani demek istediğim arkadaşlar, problem şanzımanla, vites kutusuyla, debriyajla ilgili değil. Problem başka bir şeyle ilgili. Boş vites tapası ve bilyesi ve yayı. Bunlarla ilgili. Şimdi birazdan bununla ilgili konuyu e, inceleyeceğiz, değerlendirip yorum yapacağız ve çözümünü paylaşacağız arkadaşlar. Sökmeye başlayalım. Boş vites müşürünü kontrol eden tertibatın bazı elemanları bunlar. Bir yay ve sekiz milim çapında bir bilye. Şimdi bu sekiz milim çapında olduğu bilgisini ben bazı yabancı sitelerden buldum. Oturup kendim ölçmedim. sekiz milim olarak veriliyor bu bilyenin çapı. Normal rulman satan e, işletmelerden, çelik rulman satan işletmelerden e, tane olarak da alabilirsiniz. Orada çeşitli çaplarda var. Tekrar rulmanları dizmek için e, orada yedek parça şeklinde çelik bilyeler satılıyor. Tapamız da şu. Bu yay e, bu bilyeyi dram içerisindeki yuvasına ittiriyor. Arkadaşlar yayın baskısıyla bilye orada kalıyor ve vitesin sabit pozisyonunda kalması sağlanmış oluyor.
Ancak bildiğiniz üzere yaylarda servis ömrü olan parçalar, yani e, düşünseniz yani benim motorum on bir bin kilometrede ve on bir bin kilometre boyunca bu yay o bilyeyi yuvasına tutma, baskı altında tutma görevini üstlenmiş durumda. Ve dolayısıyla tabii zamanla e, yayın enerji depolayabilme özelliği azalacaktır. Bizim debriyaj tasında da işlediğimiz üzere benzer sıkıntılar söz konusu. Dolayısıyla, dolayısıyla biz bu yayı biraz gererek, açarak, birkaç milim açarak bu enerji depolayabilme özelliğini arttıracağız. Aslında bu yayın yenilenmesi lazım ama ben yayın gergisini biraz daha fazla arttırarak boşluğu gidermeye çalışacağım. Şimdi hep beraber bunu bir deneyelim arkadaşlar. Bu tür bazen iki el gerektiren işlemlerde videoyu açamadığım için, kamerayı tutamadığım için arkadaşlar kusura bakmayın. Yayı uzattım biraz, şu uç kısmı biçimsiz e, bükülmüş oldu ama sorun olmaz. Yaklaşık bir dört beş milim kadar uzattım. Şimdi bunu yerine geçirip bakın, evet, baskıyı arttırarak e, bilyeyi daha fazla drama bastıracağını o yuvaya ve e, mekanizmayı biraz daha güzel çalıştıracağını düşünüyorum. Bunu tıpkı şey gibi düşünebilirsiniz. Şu çakıların kabzasında mekanizma var ya, çıt çıt diye atıyor, içinde bilyeli bir kilitleme mekanizması var. Bu da onun gibi bir görev işlev görüyor boş vites bölümünde. Şimdi takıp deneyelim. Bilyemizi de yerine geçirelim. Yağımızı dolduralım ve deneyelim arkadaşlar. Yağımız da hala sıcak. Ama ben onu kullanmayacağım. Temiz bir şey yağım var, onu kullanacağım. İşte sonucunu merak ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu şimdi paylaşacağım sizlerle. Motor gerçekten boş vitese geçmiyordu. Debriyaj ayarını, halatını gerdirdiğimizde de kesinlikle boş vitese geçmiyordu. Ne kadar gerdirirsen gerdir yine de boş vitese geçmiyordu. Biliyorsunuz daha önceki bir bölümde debriyaj tasımızı sıfır bir mekanizmayla toplamıştık. Ve e, bazı pürüzleri, engelleri gidermiştik ve tam çalışır hale getirmiştik. Fakat e, bununla beraber debriyaj gergisini artırmamızla, artırmamızın da yanı sıra vitesin boşa geçmesi konusunda bir problem yaşıyorduk arkadaşlar. Özellikle bu ışıklarda beklerken oldukça bize çok ciddi bir sıkıntı teşkil ediyordu. Mücadele veriyorduk yani vitesimizi boşa alacağız diye. Bir elinde de debriyaj, yoruluyorsun yani. Ee, vites kolunun, vitesin boşa geçmemesi gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Biz bunu ne yaptık? Boş vites sabitleme tapası var alt. İçinde bir yay var ve bilye var sekiz milimetre çapında. Bu yay zamanla üzerindeki baskıdan dolayı esnekliğini yitiriyor. Enerji depolayabilme özelliğini kaybediyor arkadaşlar. Bu tıpkı az önceki örnekte verdiğim gibi e, çakıların içerisindeki bilyalı kilitleme mekanizması gibi bir görev var o e, boş vites sabitleme tapasının. Onun böyle çok sağlam şakır şakır çalışması gerekiyor. Yoksa vites geçişlerinde de sıkıntı oluşturur.
Şimdi bir demonstrasyon yapalım beraber. Bakın, motoru çalıştırmadan görüntüyü vermeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar, boş vites göstergesi ve ayağım viteste. Gördünüz mü? Aşağı yukarı otuz kilometre yol yaptım ve yağ ısındıktan sonra bu sonuçları elde ettik. Yani normalde yağ ısındığında vites daha da geçmez oluyordu. Soğukken vites geçiyordu çünkü yağ viskoz da haliyle koyu olduğu için mekanizma biraz daha güzel çalışıyordu. Yağın akışkanlığı sebebiyle. Ee, ısındıkça da mekanizma sertleşiyordu. Şimdi motor da sıcak yani bayağı şu anda. O el değmiyor. Kask kamerasını takmadığım için mecbur motoru durdurduktan sonra görüntü almak zorunda kaldım. Şimdi bakın, bire geçecek. Geçti. Şık diye geçti. Boş ve iki. ikiden boşa ve bire tekrar. Boş iki. Boş bir. Tekrar boşa alalım. Yani mekanizma neredeyse arkadaşlar A K kırk yedi Kalaşnikov piyade tüfeğinin doldur boşalt mekanizması gibi şakır şakır çalışıyor. Güzel çalışıyor. Bu boş vites olayı gerçekten çok sinir bozucuydu. Bakın. Çok küçük bir parça ne tür sıkıntılara mal olabiliyor gördüğümüz üzere. O yüzden servis ömrü gelen parçaları tek tek değiştirmekte fayda var. Çoğu insanın aynı sorunla muzdarip olduğunu düşünüyorum. Bu vites niye boşa geçmez oldu filan. Onun sebebi bu arkadaşlar. Boş vites sabitleme e, bilyasının mekanizmasının yayının artık esnekliğini yitirmesi sonucunda böyle bir sorun meydana geliyor. Şimdi tabii kendi yayımızı, yani eskimiş olan yayı uzatarak bir miktar, yani beş on milim arasını uzatarak e, tekrar kullandık. Aslında o iyi değil. O kadar söktükten sonra o yayı yenilemek gerekiyordu. Hatta şöyle bir düşüncem var. bir milim daha geniş çapta ve beş ila on milim arasında e, daha uzun bir yay kullanıp o mekanizmayı biraz daha güçlendirebiliriz diye düşünüyorum. Biraz daha da ömürlük olur. Yani hafif yüzde on beş yirmilik bir daha güçlü bir yay kullanırsak boş vites mekanizmamız biraz daha güzel çalışacaktır. Debriyaj ile ilgili bakım videosunu kanalımızdan bulup izleyebilirsiniz. Yukarıdaki karttan paylaşıyorum onu sağ üst köşeden. Mezinde debriyaj problemleri yaşayan, vites geçiş problemleri yaşayanların kesinlikle izlemesini tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmanızı e, sizlerden istirham ediyorum. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ha bu arada yeni başka videolarda gelmek üzere mezle ilgili merak ettiğiniz ve e, YouTube üzerinde benimle bulamadığım meze özel videolar. E, takipte kalmaya devam edin. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.